Al. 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 Yoksa babanı vururum. Kızım! Şimdi yürü. Dur. Parayı kaldır.
Durun! Aradığınız adam benim.
Yoksa sen Yahya Batur musun?
Evet. Yahya Batur benim. Kızı bırakın.
Geç kaldın Yahya Batur. Nişan aldım bile. Bu mermiyi atacağım.
Yapmayın, o daha çocuk. Aradığınız adam benim.
Susturun şunu.
Yapmayın. Beni vurun. Bırak. Beni vurun. <laughs> Beni vurun. Çocuğu bırakın. Bırakın çocuğu. Yapmayın. Beni vurun. Beni vurun.
Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına. Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına. Kafkaslardan esen yeller, şimdi sana selam söyler. Kafkaslardan esen yeller, şimdi sana selam söyler. Olsun bütün Moskofeller kurban Türk'ün bayrağına.
Türkiye geldi, Türkiye geldi.
Olsun bütün Moskofeller kurban Türk'ün bayrağına.
Kafkaslardan
Yahya Batur. Yüzbaşı Kaan Bozok. Sizi Türkiye'ye götürmek için emir aldım.
Allah nusretinizi daim etsin. Allah sizi Muhammed ümmetinin başından eksik etmesin.
Emre, karargah raporu yaz. Bayram.
Emredin komutanım.
Herkesin ihtiyacını sorgula.
Anlaşıldı komutanım.
Selçuk, güzergahı kontrol edin.
Emredersiniz komutanım.
Beyler gitmemiz lazım hadi. Buyurun Yahya Bey.